Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Alacakaranlık devri bitti. Şimdi şafak vakti. Oklarım daima hedefini bulur.
Saldır! Geri çekil. Bağlantı kesiliyor. Geri çekil.
Ormandan bir armağan.
Anlaşıldı.
Gayemden geri dönmeyeceğim. Ha! Ça!
Bağlantı kesiliyor. İlk kan. 2'de 2.
Ya!
Düşman katledildi.
Son vatanımız Azria için.
Savaş büyüsü hazır. Geri çekil. Tamam. Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Ha! Arkana bak. Ben oradayım. Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Takım arkadaşın katledildi.
İşgalcilere merhamet yok.
Düşman katledildi.
Cevabımı oklarımla veririm.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Bir gece bir seçim. Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağar.
Takımın bir kule yıktı. Tamam.
Ay ışığı benimle. İşgalcilere merhamet yok.
Takım arkadaşın katledildi. Topla bir düşmanı katlettin. Düşman 2'de 2.
Ay kayboluyor.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Düşman katledildi. Toplan. Tamam.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olur.
Kuleniz yıkıldı. Takımın kaplumbağayı katletti.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Kana susamış. Saldır. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Koridorları temizle. Tamam. Saldır!
Gayemden geri dönmeyeceğim. Ormandan bir armağan.
Saldır! Kuleniz saldırı altında.
Arkana bak. Ben oradayım.
Seri katil.
Ay ışığı benimle.
2'de 2.
Dilerim ay sana merhamet eder.
Takım arkadaşın bir kule yıktı. Seri katil. Rakip katledildi. Saldır!
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir.
Saldır!
Lakin umudumuz asla solmayacak.
Bir kuleyi yıktın. Çekil. Kana susamış.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
2'de 2.
Saldır! Geri çekil.
Son hazırımız ay ve
Ezip geçti. Buraya kadar. Kana susamış. Saldır!
ay tanrıçasının ihtişamı önünde diz çök.
Rakipsiz. Bir kuleyi yıktın. Durdurulamıyor.
Dilerim ay sana merhamet eder.
Kaplumbağaya saldır.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna.
Saldır!
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Takımın kaplumbağayı katletti. Koridorları temizle. Geri çekil. Tamam.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Geri çekil. Tamam.
Yay telinin o ince sesi, biz elfler için savaş borazanıdır. Cevabımı oklarımla veririm.
Düşman katledildi. Ezip geçti. Buraya kadar.
Ay ışığı benimle.
Takımın bir kule yıktı.